Ankette ister misiniz diye sordum. Sizler de istediniz. Karşınızda Solo Leveling incelemesi. Solo Leveling aslında bir manhwa. Hatta MyAnimeList'e göre en iyi ve en popüler manhwa. 2024'ün kış sezonundaysa A1 Stüdyosu bu manhwanın bir anime uyarlamasını yaptı. Yalnız baştan uyarayım, ben manhwayı okumadığım için sadece animeye bağlı bir inceleme yapacağım. Hadi hikayeyle başlayalım. Solo Leveling'in hikayesi günümüz Japonya'sında bir anda açılan portallarla başlıyor. Rastgele bir biçimde beliren bu portallarsa türlü türlü fantastik yaratıklara ev sahipliği yapıyorlar. Goblininden tutun devasa yılanına, kurdundan tutun kırk ayağına kadar MMORPG oyunlarında yer alan her türlü canavar var. Canavar olur da onu avlayan birileri olmaz mı? O da olur tabi. Bahsettiğim canavarları ortadan kaldırması için canavarlarla beraber büyülü güçlere sahip insanlar da ortaya çıkıyor. Bu insanlara ise avcı deniyor. Avcı dediğimiz arkadaşlar aslında senin benim gibi normal insanlar ama uyanış geçiriyorlar. Ardından büyülü güçler ediniyorlar. Yalnız uyanış geçirdikten sonra herkes eşit güçte olmuyor. Diğer animelerden de aşina olacağınız bir güç sistemi var Solo Leveling'de. S seviye, A seviye, B seviye, C seviye, D seviye ve E seviye olmak üzere 6 farklı seviye var. Fakat şöyle bir durum var. Hangi seviyede uyandıysan o seviyede takılı kalıyorsun. Gideyim, 100 yaratık keseyim, C'den B'ye geçeyim gibi bir durum söz konusu değil. Ama Solo Leveling bunun içinde bir kılıf uydurmuş ve ikinci kez uyanabilme diye bir durum eklemiş. Bu durum hem bazı istisnai ve kuvvetli avcıları açıklamaya yarıyor hem de hikaye gidişatına bir nebze de olsa katkısı bulunuyor. Ana karakterimiz Jin-woo ise animenin adından da tahmin edebileceğiniz üzere E seviye olan beceriksiz, kazma, pısırık ama bir o kadar da nazik bir avcı. Hatta Juhi adındaki bir ablamız da ana karakterin yavru kedi gibi olmasından etkileniyor olacak ki bariz şekilde iş atıyor kendisine. Animenin ilk ana olayı bu ikilinin de içinde olduğu bir portal temizleme göreviyle başlıyor. Dışarıdan bakıldığında kolay gözüken bu görev o bildiğiniz ikonik gülümseme sahnesine ev sahipliği yapıyor ve göreve katılan çoğu kişinin ölümüne sebep oluyor. Buna ana karakterimiz olan Jin-woo da dahil. Ama tam bu esnada hayır o ana karakter o ölemez kartı devreye giriyor ve kendisi ikinci bir yaşam şansı elde ediyor. Jin-woo hastane yatağında uyandığında sadece kendisini görebildiği bir sistemle karşılaşıyor. Sistemi kurcalarken de biz net bir şekilde fark ediyoruz ki bu bildiğin MMORPG mantığına sahip bir anime. Ana karakterimiz sistemi edindikten sonra günlük ödül topluyor. Seviye atladığında puanlarıyla özelliklerini güçlendiriyor. Sistemin ona verdiği görevleri yerine getiriyor. Oyun içi parayla eşya satın alıyor. Zindanlara giriyor ki portalların hepsi bir zindan aslında. Ve en önemlisi seviye atlıyor. Durmadan seviye atlıyor ve güçleniyor. Ayrıca her seviye atladıkça nedendir bilmiyorum çenesi uzuyor. Neyse, karakter tasarımlarını çizim animasyon kısmında tekrardan konuşuruz. Az önce de dediğim gibi ana karakter durmadan güçleniyor ve hikaye de genel anlamda bundan ibaret. Tabii ki avcı loncaları arasında olan çekişmeler, hükümet meseleleri ve ana karakterin önüne çıkan başka engeller de var. Ama animenin adı Solo Leveling ve animenin ana olayı da bu.
Diğer avcıların uyanış sistemlerinin zıttı bir şekilde seviye atlamak. Dolayısıyla güç fantezisi sevmeyenlerin sonuna kadar nefret edeceği bir anime Solo Leveling. Ha ama bu arada ana karakterin güçlenmek için sebepleri boş değil ve bu amaçlar kendilerini yeniliyorlar. O yüzden hani tabansız bir şekilde ehe güçleneceğim, hepinizin içinden geçeceğim, ehe gibi bir mantığı yok. O açıdan Solo Leveling'i takdir ettim. Fakat dediğim gibi derin bir hikaye veya alt metin sunmak gibi bir derdi yok ve bunu da zaten size vaat etmiyor. Ama benim hikaye bağlamında bahsetmek istediğim bambaşka bir eksi var ve o da hikayenin sunum şekli. Ana karakterimizin özellikle yılanla dövüştüğü şu bölümde bir anda aksiyon kesiliyor ve onun yerine tanımadığımız etmediğimiz karakterlerin kısır gününü izliyoruz. Abi bu başarılı bir anlatım biçimi değil. Seyirciyi sırf ekranda tutayım diye takla atmana gerek yok. Sen aksiyon ardından hikaye şemasında ilerlersen kimse ağzını açmaz. Fakat aksiyon doruk noktasına ulaşacakken böylesi sekansların varlığı bana çok anlamsız geldi. Ortada öyle ekrana bağlayan bir hikaye yokken kalkıp hikayesini göze sokması bence animenin hikaye anlamındaki tek eksisi. Aslında karakterleri hikaye kısmına dahil edecektim ama karakterlerin üstünde ayrıca durmak istediğime karar verdim. Arkadaşlar, Solo Leveling'deki her bir karakter, buna ana karakterimiz olan Jin-woo da dahil olmak üzere her biri dümdüz bir tip. Dış görünüşlerine bakarak bile nasıl bir kişilikleri olduğunu ve hikayenin ilerideki zamanlarındaki rollerini tahmin edebiliyorsunuz. Hepsi çok sığlar. Örneğin yaşlı ve anlayışlı adam, manyak görünüşlü manyak adam, ana karaktere platonik aşık olan kadın karakter ve pasif başlayan sonrasında ise ilk halinden eser kalmayan güçlü ana karakter. Açıkçası Solo Leveling'de duygusal ve mental anlamda karakter gelişimi neredeyse yok. Hele olmasını bekleyeceğiniz kişi olan ana karakterimizde bir nebze olmasına rağmen hiç iyi işlenmemiş vaziyette bana kalırsa. Eleman ilk bölümde önüne gelene abimsin ayağı çekerken diğer bölümde kralınız geldi triplerine giriyor. Gelişim özgüven getirir ama böylesi bir değişim aşırıya kaçmış bence. Hadi orasını geçtim. Ana karakterimiz çok ani bir şekilde soğukkanlı ve detaycı birine dönüşüyor. Evet, seviye atladığı sırada kendine zeka puanı basıyor ama soğukkanlılık ve konsantrasyon bence böylesi puanlarla gelecek özellikler değil. Doğru karar verme ve detaylı analiz yetilerini kazanmasını mantıklı bulsam da böylesi sakin bir kişiliğe bürünmesinin bu kadar ani olmasını beğenmedim. Kademeli şekilde olsaydı anlardım ve beğenirdim de ama böyle olması benim pek hoşuma gitmedi. Çok iyi arkadaşlar. A1 beni gerçekten çok şaşırttı bu sezon. Hem Solo Leveling hem de Mashle gibi iki adet önemli markayı aynı anime sezonunda yapmalarına rağmen animasyon konusunu iki anime içinde çok iyi halletmişler. Hem dövüş sahneleri hem de animenin geneline bakarsak gerçekten güzel bir iş çıkartmışlar. Çizimlerin geneli içinse söyleyeceğim tek şey karakter tasarımları hariç görselliğin gayet iyi oldu. Özellikle renk paletinin canlılığını beğendim. Hatta bana birazcık Rurouni Kenshin'in yeni versiyonunu hatırlattı. Orada da parlak, net ve canlı renkler kullanılmıştı. Aynısı Solo Leveling'de de var. Ayrıca bildiğiniz üzere Solo Leveling'in ana rengi mavi ve ben mavi rengini çok severim. Ama her neyse dur, konumuz bu değil.
Görüntünün geneline bakacak olursak da arka plan çizimlerinden tutun zindanların iç tasarımlarına kadar anime gayet şıkır şıkır gözüküyor. Fakat animenin çizim konusundaki tek eksisi karakter tasarımları. Ciddiyim bak, eğer Jin-woo biraz daha seviye atlarsa ya Phineas'a dönüşecek ya da bir pizza dilimine. Karakter suratları neden bu kadar üçgen gerçekten çözemedim. Eğer olur da ana karakter silahsız kalırsa gitsin abi çenesini düşmanına batırsın, zaten elindeki bıçaklarla aynı hasarı verir gibi bir görüntüsü var karakterin. Solo Leveling'in bence en net sınıfta kaldığı alan müzikleri. Ne açılış ne de kapanış şarkısının ben böyle bir markaya yakışmadığını düşünüyorum. Solo Leveling'in de tıpkı Chainsaw Man'deki Kickback veya Oshi no Ko'daki Idol gibi daha pazarlamaya ve insanların diline dolamaya uygun bir müziği olmalıydı. Animenin genel müziklerine bakacak olursak da yeteri kadar epik bulmadığımı söylemeliyim. Bana kalırsa atmosfer denen şey müzikle yaratılır. Bir düşünün mesela, aksiyon sahnelerini sevmemizin sebebi ne sizce? Bana kalırsa cevap o atmosfere bizim de kapılmamız ve ekrandaki karakterlerle ortak anları yaşayabilecek bir ortamdaymışız gibi hissetmemiz. Müziklerse bu durumun anahtarı. Örneğin Fairy Tail. Fairy Tail'in müzikleri bana kalırsa birçoğu animeye örnek olmalı. Yasuharu Takanashi gerçekten aksiyon esnasında sizi gaza getirmeyi, dramatik anlardaysa sizi üzmeyi rahatlıkla başarıyor. Kısaca Fairy Tail müzikleri sizi moda sokmayı rahatça başarabiliyor ve önemli anları aklınızda bırakabiliyor. Peki ya Solo Leveling? O bunu yapabiliyor mu? Hayır, yapamıyor. Şu yılan savaşını bile bir hafta sonra unutacağınıza dair bahse girerim. Toparlamam gerekirse de Solo Leveling'in müzikleri kötü değil ama iyi de değil. Dürüst olmam gerekirse Solo Leveling herkesin abarttığı kadar kaliteli veya iyi bir anime değil. Ama zevkli mi derseniz kesinlikle çok zevkli. Hem de dibine kadar. Hatta Solo Leveling'in benim için ayıptır söylemesi bir guilty pleasure olduğunu bile söyleyebilirim. Bu sezon sadece 4 anime takip ettim ve bunlardan birisi de Solo Leveling'ti. Uzun lafın kısası izlemesi gayet eğlenceli bir anime. Eğer izlemesi eğlenceli başka şeyler arıyorsan kanaldaki diğer videolarımıza da göz atabilirsin. Bu video hoşuna gittiyse de beğeni, abone ve yorum sayesinde tıpkı Jin-woo gibi sen de bize seviye atlatabilirsin. Madem öyle, sonraki sefere görüşmek üzere. この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りします。